Merhaba değerli dostlar, doğal alanlarda yetişen şifalı bir bitki. Bu turna gagası giller familyasına ait olan ve dilimli ıtır ismiyle bilinen bir bitki. Bitkinin yaprakları parçalı şekilli ve oldukça hoş kokuludur. Bu sebeple ıtır, dilimli ıtır olarak adlandırılır. Aynı zamanda ilkbaharda pembe renkli çok güzel görkemli çiçekler de açar. Küçük olmasına rağmen ve bu şekilde doğada tanıyabiliriz. Bitki yaklaşık olarak 10 ila 60 santimetre kadar boylanabilir. Güneşli yerlerde çok yetişir ve yazın küçük renkli oldukça fazla miktarda pembe çiçekler açar ve görkemli bir gösterişli bir durum söz konusu olur. Bitkinin yaprak, kök, gövde ve özellikle şu kalın sapları pişirilerek yenilebilir. Bitkinin bütün kısmında arkadaşlar tanin denen bir madde mevcut ki bu insan sağlığı açısından çok faydalı. Pişirildikten sonra Anadolu'da bu bitkinin, otun tüketilerek kullanıldığı biliniyor. Antiseptik, büzücü, kanama durdurucu ve tonik özellikleri vardır. Köklerinden bir infüzyon elde ediliyor ve bu da dizanteri, kolera gibi hastalıklara karşı uzun yıllarca kullanılmıştır. İç kanama ve aşırı menstruasyon tedavisinde de etkilidir. Yine harici olarak yara tedavisinde kaynatıldıktan sonra elde edilen yoğun suyu bir pamuk yardımıyla hemoroid, pamukçuk, vajinal sorunlar içinde kullanıldığı biliniyor. Kuru yapraklarından kahverengi boya elde ediliyor arkadaşlar, belirli işlemlerden geçirilerek. İşte kokusu oldukça hoş olan dilimli ıtır ismiyle dilimizde yer bulmuş ve bilimsel ismi Geranium dissectum olarak bilinen bu bitkinin de tanımı ve genel özellikleri bu şekilde.